Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz erkek muhabbet kuşu kızışma belirtileri arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen konumuza giriş yapalım. Arkadaşlar erkek muhabbet kuşları bildiğiniz üzere mavi mavi gagalı olurlar. Böyle bunlarda da gagadan tabii ki anlaşılabiliyor. Kızışmaya başlayıp başlamadığı. Nasıl anlaşılıyor? Şu an gördüğünüz gibi artık bizim çakırımız kızışmaya başlamış durumda. Şöyle güzelce bir gösterebileyim. Masmavi gagası artık fosforlu gibi parlıyor arkadaşlar. Şu an flash'ta da gördüğünüz üzere. Burun deliklerinin her tarafı kopkoyu bir maviye bürünüyor. Şu an tüyden tüye girmiş. Tüyden çıkmak üzere. Tüye girmişti. Arkadaşlar aynı şekilde bir de bu muhabbet kuşunun arkadaşlar dişiye aşırı şekilde kur yapma, dişiye gaga atma, dişiye ayak atma gibi hareketler görüyorsunuz kızışan muhabbet kuşlarında erkeklerde. Tabi bu dişinin yanında kızışan erkek muhabbet kuşunu anlamak için yeterli bir çözüm. Peki dişinin yanında olmasaydı erkek muhabbet kuşunun kızıştığını nasıl anlardınız? Evinizde tek bir erkek muhabbet kuşu var arkadaşlar. Ve sürekli hareket halinde. Hareket aktivitesi artmış durumda oluyor arkadaşlar. Oyuncaklara karşı gagası kafasını aşağı yukarı sallamaya, onlara gaga atmaya, sanki onlara vuruyormuş gibi davranmaya başlıyor. Ve aynı şekilde oyuncaklarına ayak atma arkadaşlar. Sürekli oyuncaklarına, taşına, gaga taşına, kümesteki mamalıklara, yemliklere ayak atar. Sulak onlara karşı öter, kendini kabartır. Kendini büyük göstermeye çalışır. Bu da erkek muhabbet kuşunun kızışma belirtilerinin arasındadır arkadaşlar. Ondan sonra ötüşü değişir. Şöyle gördüğünüz gibi kafayı şu şekilde kabartıyor. Şu an gördüğünüz gibi dişi nasıl kafa kabarttığını. Böyle ötme, kur sesleri çıkartır. Çakır bu konuda çok güzel bir örnek arkadaşlar. Şu an tam kızışma zamanı olduğu için şu an yavrular gitsin de biz de artık işimize bakalım. Yumurtlamaya geçelim diye bakıyor. Zaten şu hareketlerinden, davranışlarından belli. O tüyden de çıkmanın da verdiği yetkiyle beraber. Şimdi arkadaşlar geçen videomuzda yaptığımız gibi genç bir muhabbet kuşuyla devam edelim. Mesela bu da şu an kızgın demeyelim. Şu an çiftleşme aşamasında bir erkek muhabbet kuşu. O da follukta dişisine bakıyor. Şimdi arkadaşlar hemen böyle geçelim. Arkadaşlar Zaza. Şimdi erkek yavru muhabbet kuşunun hazır olduğunu nasıl anlarsınız? Zaza şu an yaklaşık 4 ayına girdi arkadaşlar. Kafasını da patlatmaya başladı zaten gördüğünüz üzere. 4 aylık ve gagası masmaviye döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bebek erkek muhabbet kuşunun olduğu gibi pembe değil. Masmavi bir gagaya döndü. Kafası açılmaya başladı. Zaten Zaza dedim size seçerken de Zaza'yı. Aslında seçmedik. Biraz ayağından dolayı bizle kaldı ama Zaza'nın da gene şöyle güzel bir huyu var. Kafası neredeyse gözünün arkasına kadar açılacak. Çok büyük bir kafa açacak ve çaplı bir muhabbet kuşu olacak. Ayağını da baya baya toparlamaya başladı arkadaşlar. Buraya Nergis'in yanına koyduğumuzdan beri çok daha iyi besleniyor.
Bak gördüğünüz gibi şu an ufak bir kavga, beni yalan çıkarmak için ufak bir kavga döndü ama çok daha iyi besleniyor. Şöyle hatta şöyle bu sisteme geçtik siz hatırlıyorsanız. Şöyle güzelce biraz yem. Siz de bunu görün. Arkadaşlar yemleri bitti mi? Bu hareketi yapıyorum. Artık en baştan taze yemleri var. Mamaları zaten önlerinde. Mamayı da azıcık şöyle karıştırayım. Mamayı da şöyle azıcık karıştıralım bunda. Arkadaşlar dur şimdi konu biraz dağıldı. Hemen konuyu toplayacağım. Buraya geldim mi dayanamıyorum. Suyu da bir kontrol edeyim. Suyun da değişmesi lazım. Onu da değiştireyim. Şimdi arkadaşlar ben de ilk defa geldim. Direkt videoya başladım. Hemen burada. Çünkü bu dişi muhabbet kuşlarından farklı olarak erkek muhabbet kuşlarını anlatmak daha kolay. Çünkü dişi muhabbet kuşlarım şu an hepsi follukta. Nazar değmesin. Arkadaşlar bütün folluklarımız dolu. Ha, zaten konumuzla da alakalı olarak direkt şurada bizim yeni üyemizi gösterelim. Zaten bizde kalacağını söyledik. Bu da Pamuk 2. Yavru erkek muhabbet kuşunun gagası böyle pembe oluyor arkadaşlar. Oğlum. Böyle pembe oluyor. Sonra Zaza gibi mavileşiyor. Zaza'nın tamamen erkek olması 2 ayı var. Bu süre zarfında zaten Zaza kafasını açacak. Kafasını açtıktan sonra ayak hareketlerine başlayacak. Konteze karşı olur büyük ihtimal bunlar. Oyuncaklara karşı hareketlenmeye başlayacak. Kendini kabartmaya başlayacak. Şu an kafa oyunları kabartmalar Zaza'da bulunmuyor. İnşallah bu da iyileşecek arkadaşlar. Sağ ayağını kullanmaya başladı. Sol ayağını kullanmaya başlamasını bekliyoruz. İnternetten ben de şu an onun için tedaviler araştırıyorum. Bir tedaviye başlarsam onun hakkında da video gelir. Böyle arkadaşlar bir tane daha böyle mavi muhabbet kuşumuza gelin. Bakın gagası ne kadar parlıyor. Fosforlanmış durumda. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar şu an zaten hareket halinde. Şu an dişiye bakmaya gidiyor. Benden şey yaptı. Dişiyi mi de dişiyi kontrol ediyor. Ona sürekli kızgın olan bir erkek muhabbet kuşu. Direkt çapkına gelin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çapkınla Çakır bu yüzden üretimhanenin hani prensleri, hani çapkın kralı, Çakır da prens diyebiliriz. Şöyle şunu temizleyeyim. Sonra bazı arkadaşlar pis mis diyor. Bunlar yem tozu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde gagası masmavi arkadaşlar. Sürekli kızgın. Hareket halinde. Sinirli. Şu an gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bir de erkek muhabbet kuşları kızgınlığa girdiği zaman tüylerine daha çok bakım yaparlar. Ve tüyleri daha parlak görünür. Bu da ufak bir bilgi aslında. Şöyle göstereyim. Bu da bakın tüylerini dizmeye başlamış en baştan. Zaten o da tüyden yeni çıkıyordu. 6 aylık. O da şimdi bana alıştı arkadaşlar. Şu an bana gelmeye çalışıyor. Şimdi ben onu elime alıp masaj yapıyorum. Masaj yapınca biraz rahatlıyor. O yüzden elime gelmek istiyor. Arkadaşlar dediğim gibi erkek muhabbet kuşunda da hareket fazlalığı, tüylerinin güzelleşmesi, ufak tüye girmeler, kafasını sağa ileri geri sağa sola sallaması, ondan sonra dişiye karşı sürekli ayak atma ya da oyuncaklarına karşı sürekli ayak atma hareketi, size karşı kusma. Bakın evcil mi erkek muhabbet kuşunda en çok görülen hareketlerden biri. Size erkek gelip size kusar kuşunuz.
Size karşı kusma. O şekilde gerçekleşir. Bakın zaten çakır da çek değil şov gibi. Baksana da şuna kafaya bakın. Harika bir kabartınca kafasını çok güzel oluyor. Saçlara falan. Şöyle zoomlayalım. Hani A kalite bir çek erkek muhabbet kuşu diyebilirim size. Hani bundan daha fazla yeşil bir erkek muhabbet kuşunun kafa açma ihtimali yok. Hafif kanlarında jumbo var zaten. Şov kanı olduğunu sanmıyorum ama jumbo kanı olduğunu size daha önce de söylemiştim. Bunu da mesela aynı şekilde şu erkeğimizde, hemen bu erkeğimize de biraz rol verelim videomuzda. Zaten bunun hakkında bir video gelecek, o yüzden bunu çok çekmedim. Şu tosuna bakın maşallah ya. Şimdi arkadaşlar hayaldi gerçek oldu videosunu birazdan çekeceğim. Bu folukta bir şeyler oldu. Onu size göstermek istiyorum. Bu da bu önden size fragman, spoiler gibi olsun. Erkek muhabbet kuşunda kısmı bu şekilde anlarsınız arkadaşlar. Hareket fazlalığı, taşa, güyeme, suya kur yapma, evdeki muhabbet kuşları size karşı kusma. Normal kümesteki erkek muhabbet kuşunun kızgınlığa geldiğinde dediğim gibi dişiye ayak atma, dişiye sürekli kusma, dişiyle sürekli ilgilenme. Bakın şu an ben dişiye kamera çevirdiğim sürece oradan o da dişiyi kesiyor. Dişiye bakın nasıl sinirleniyor, dişiyi kıskanıyor. Bu şekilde gerçekleşiyor. Arkadaşlar o zaman tekrardan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha görüşene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuz buraya kadar.